Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ekiple beraber iğrenç bir şey oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Evet biliyorum, çok iyi, çok güzel bir oyun oynayacağız dememi bekliyordunuz ama maalesef örümcek oynayacağız ve örümcekleri hiç sevmiyorum. Bu oyunda umarım örümcek olmam diyorum. Arkadaşlar bugün yanımda Buse, Duygu, Pamir, Han Kral, Pratik Oyun ve Kübik Kübik var arkadaşlar. Yani ben. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Evet, hazırsanız play diyelim o zaman.
Diyelim play'e basalım.
Hazırız.
Evet.
Çok.
Hadi bastık gitti.
Basalım bir daha basalım. Ben bir daha bir çıkıp tekrar bir daha play diyeyim. Bakayım ne olacak.
Aman abi yapma.
Aa, aşağı düşürdü lan beni. Bir daha çıkayım bakayım ne olacak şimdi.
Lan çıkma.
Yine aşağı. <laughs>
Aa, beni aşağılarda sürüklüyor.
<chuckles>
Nasıl yeni mor üstüm, beğendiniz mi mor üstümü?
Evet, harika olmuş.
Çok ciciş beğendim.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Böyle yeni bir kombin yaptım arkadaşlar.
<laughs>
Kaprin de çok güzel.
Stilim sensine katılın. Teşekkür ederim Duygucuğum. Sana da alacağım. Sanki çok istiyor. <chuckles>
Evet arkadaşlar, yuvarlak masa toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz örümceklerden neden nefret ediyoruz?
Hoş bulduk.
Herkes açıklasın.
Etmiyoruz ki.
Ben çok seviyorum.
Gel ısıtır beni o.
Gel bıcı bıcı gel bana gel lan
Bak
Gel
bana.
Ya yapış
bana gelme.
gel bana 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 gel bana.
yapış. Yapış.
Ha, bana gel.
Ha.
Aynen onu, aynen onu ısırırsın.
Hayır ya. İğrençsin, iğrençsin. Ay kafama vuruyorum, bana bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Bir şey oluyor.
Ama Kübra kafana vurmana gerek. Ne oldu lan, kız ters döndü.
Ay çok tatlı bir örümcek oldum ama ya. <laughs> Ya örümceğin de böylesi mi olurmuş arkadaşlar ya, çok komik.
Çok merak ediyorum şu an.
<laughs>
Bakalım.
Ya bıraksana.
Şurada 13 saniyem kaldı. Arkadaşlar nefret ediyorum örümcekten ama gerçekten çok tatlı bir örümcek oldum. Şu tipe bakın ya. <laughs>
Ya örümcek sevdirir ya o kadar.
Ya çok komik gerçekten. Tipe bak. <laughs> Evet arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi herkese ham yapmak istiyorum arkadaşlar. Hiç kimseye bir şey yaptırmamak istiyorum. O yüzden ne yapacağım? Her yere tuzaklar kuracağım.
Ya sen kimsin ki bize bir şey yaptırmayacaksın ya.
Ben kim miyim? Ben tatlış mı tatlış bir örümcek.
Kapıyı açarsa belki gelir. Açayım hatta ben. Gel gel. Ya bu ne abi?
Ha ha.
<chuckles> Pembe pembe.
<laughs>
Cama gel, cama, cama gel.
Pembe örümcek olur.
Ah!
Allah gel.
Aa, dur, ısırma lan, ısırma. Dur daha başlamadı sandım ben. Manyak, ödümü kopardın. Hayvan.
<laughs> Bu biraz
<chuckles>
Gaza geliyor gittikçe böyle.
doğru oldu. <laughs> Ya ne yapayım?
Hem de gerçek anlamda örümcek sonuçta canım.
Ne yapayım? Mor kapşonun o kadar tatlıydı ki seni yiyesim geldi. Ançal al. Gel buraya.
Ay, ödümü koparttı yemin ediyorum. Bir şey bıraktım altıma yani.
<laughs>
<chuckles>
Ne bıraktın abi? Ne bıraktın?
Ne bırakmamı istersin Pamir?
Abi şefkat, sevgi, aşk.
Şey kimde? Tahta kırıcı kimde?
O içeride Duygu, onu yeşil anahtarı alıp yapabiliriz anca.
Daha almadınız mı?
Oy.
Ay gidiyor.
Selam. Buse.
Oy sen bu yayda mı yürüdün? Oy sen bu yayda mı yürüdün? Allah gel pisi pisi gel gel gel.
Pis pis.
Gel mutfaktan sana sosisli vereyim gel.
Pis pis.
Oley geliyorum bak çok tatlıyım ben.
Gel.
Bak geliyorum falan şey yapıyormuş.
<laughs>
Gel sana Pami'yi verelim.
Yok.
Pami
<chuckles>
Ah, yok.
ye şunu ye. Tuttum tuttum Pami'yi.
Mami gel buraya.
<laughs>
Mama mama.
Ah. Mama bir de.
Ay örümcek öyle saldırma bize. Ron Weasley gibi.
Aklımızı yiyorsun falan.
<laughs>
Pamir çatı katında şimdi çatı katında izdi var bak.
Abla ah ne yapacağım şimdi, beni sıkıştıracak burada.
Bu oyun sayesinde örümceği seveceğiz.
<chuckles>
Evde besleyebiliriz arkadaşlar örümcek.
Ay.
Duygu.
Allah geliyor.
Ya Duygucuğum böyle yüzüme suratıma kapatılır mıymış kapı? Gel buraya senden de bir ısırık alayım.
Ben kapatmadım.
<laughs> Gel sen.
Yeşil anahtar kimde?
Bakın.
Pami selam gel buraya.
Ben Ya bende de bir arkadaş ne yapıyorsun? Ah abi.
Biri anahtar saklıyor bak.
Abi sıkıştım.
Pamir anahtar saklıyor.
Pamir gel buraya kaçma. <laughs>
Abla gelmeye çalışıyorum. Lütfen beni böyle ithamlarla suçlama.
Han kanal pratik gelin buraya. Hanna Oğuz ne yapıyorsun? Merdivenin altına saklanmaya çalışıyor. Sanki orada görmeyeceğim seni.
Çılgın, çılgın.
<laughs>
Al pil vereyim sana.
Ah, ısır bakayım ne olacak.
Ver.
Isır bakalım ne olacak.
Teşekkür ederim. <laughs>
<chuckles> Bak nasıl oluyor? Uy.
Pratik gel buraya.
Yok, yakalayamazsın.
Pamir ne aldın?
Ben mi? Kırıyorum ya sağa sola.
Tatlış. Gel buraya tatlış tatlış.
Yapma Kübra yapma bunu. Pembe kafalı.
<laughs>
Pembe kafalı.
Bu şerefi sana bırakıyorum Duygu abla.
Niye açılmıyor? Hı.
Kübra bence bizi öldürmek istemiyor. Ben size söyleyeyim.
Bak bir <laughs> Oğuz bir baksana bir gel bak yemeyeceğim seni.
At kendini, at kozaya.
Gel bir şey diyeceğim gel. Gel gel gel.
Efendim.
Gel şuraya baksana. Aha duygu tuzağa düştü gidip yiyeyim onu da geleyim öyle konuşayım seninle.
Hayır, çok salakça bir şey yaptım.
<laughs> Ne yaptın?
Boşa sıktın değil mi?
<chuckles>
Ya var ya levyeyle
Ha.
Elimde spreyle şey yaptım.
vuracağım.
Kapıyı açmaya çalışırken kapıya doğru sprey sıktım.
Of.
Oğuz.
Parfüm mü bu ya?
Kübra sen efendim.
Oğuz bir gel gel kaçma. Ay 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 bırak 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 yeme onu yeme. Heh. Bak
<chuckles>
Efendim canım.
<laughs> bir bana bak bana.
Şefkat dolu ya.
Bak bak şu arkama bir baksana çok komik görünmüyor mu?
Allah belanı.
<laughs> Gel sen bir tane pırt yapayım burada.
<chuckles>
<laughs>
Lütfen. Kübra beni burada yiyemezsin. Hadi gel testing yapalım.
Aa.
<chuckles> Kaldı.
Aa.
Oo.
A, harbiden oyun bug'unu bul.
Bakın arkadaşlar örümceği yüzümde yürüteceğim şimdi. Çık çık örümcek yüzüme.
<chuckles> Sihirbaz.
Bak.
Bak popomla pırt yapayım sana.
Bak. Öyle bir şey yapmayalım ama lütfen insan olalım.
Hemen yapıyorum.
Gerçi örümceğe de bunu demek.
Vay be.
Pratik sıkıştırdım seni,
Pratik içeride öldür onu.
A, kaldın orada.
sıkıştırdım. Ham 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 ham.
<laughs>
Oha!
Neyse yeter bu.
Öldürüyor beni, kurtarın arkadaşlar.
Yeter bu kadar ona. Ay ay bırakamıyorum, sıkıştırdım ya.
Öldü.
Ay pratik valla.
Öldü. Öldü.
Ana! Kan davası.
Aha,
Aa! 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 Aa!
<laughs> Ay!
Aa!
Oğlum sen nasıl kurtuldun? Seni bitirmiştim ben. Buse
Vay.
Isırık.
Duygu gel buraya. Ah!
Oy!
Oğlum. <laughs> Ya
<chuckles> Vay be.
Ben geldim.
gıdıklamayın. Gıdıklamayın beni, gıdıklamayın.
<chuckles>
<laughs> Ya gıdıklamayın, gıdıklamayın.
Gıdı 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 gıdı.
Ya bırakın beni. Yiyeceğim şimdi.
Aç kapıyı aç gidelim artık aç.
Şimdi yiyeceğim sizi.
Aç kapıyı.
Açılmıyor. Sıkışmış anahtar. Sıkışmış.
Bekle, yiyeceğim sizi. Kaçmayın. 3 saniyem kaldı. 3 saniye sonra hepinizi yiyeceğim. Pamir seni hiç ısıramadım.
Evet.
Gel buraya. Önce senden bir ısırık almak istiyorum.
Gel hadi. A, bak buradan beni yakalayamıyormuşsun. <chuckles> Öyle mi? Oğuzhan böyle mi?
Yok kanka öyle yakalar orada.
Yıkalar.
Yıkalar kanka yıkalar.
Kaçsanız arkadaşlar.
Duygu abla çalkalasana bir Duygu abla dibinde.
Ya kim ki bizi yakalayacak zaten ya.
Dibinde var biraz.
Biz onu kovalayalım hadi. Ha.
<laughs> Gelmeyin ya. Bana da günah.
He.
Ben de bir örümcek kardeşinizim sizin. Şuraya da bir tane bırakayım da.
Ben zaten ölüyüm.
Bırakamadın mı?
Ölü mü?
Mezardayım şu an.
Aa.
A! Başımız sağ olsun gel. Gel örümcek kardeş gel.
Ay geliyor. <chuckles>
<laughs>
Dua okuyacaktı ya. Ah, Oğuzhan abi ne yapıyorsun?
Oo.
Abi dur. Sen ölme ben öleyim.
Akşam yemeği çıktı. Bana akşam yemeği çıktı.
Sen ölme.
Gelin bakalım.
Wiggle wiggle.
<laughs> Bu
O!
<laughs>
güzeldi. <laughs> Bir tane daha bırak.
Ne yapak Duygu abla? Gidek mi biz de yavaştan?
Akşam yemeği maalesef kaçtı ya.
Bilmem ki ne yap.
Yok mu bir tane daha akşam yemeği?
Yo.
Birazdan gideriz olmadı.
<laughs> Hadi bakayım.
Kaç saniye sonra gideriz? Kaç saniye sonra gitmek istersin?
Hemen.
<laughs>
Hemen.
İstersen gidebiliriz.
Ha, hemen yavaştan yol alalım biz ya.
<chuckles>
Oo, takla yattı.
<laughs> Ya yine bana sıktılar, parfüm sıktılar bana arkadaşlar ya. İşte bak.
Hoşça kal.
Ay gıdıkladım.
Gidiyorum biz.
Hoşça kalın. Gelip yiyeceğim sizi orada, bekle. Merak etmeyin. Arkadaşlar şu halime bakın, oynayan bir örümcek olarak kaldım. <laughs> Arkadaşlar bu tur böyle bitti. Bakalım şimdiki turda kim iğrenç örümcek olacak. <laughs>
Ya öyle demeyelim.
Ben olmak istiyorum ya.
Hadi play diyelim o zaman. Bakalım kim olacak. Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar ikinci tura başlıyoruz bakalım bugün.
İşte bu.
Bugün. <laughs> Bakalım bu turda.
Bugün her gün
<laughs> Bu turda hangimiz örümcek olacağız? Örümcek adam. Ya git bana gelme ya git.
Bana gel örümcek.
Ya git ya git.
Bana gel. Bana gel bana bana bana.
Gel bana gel bana. Bana gel bana gel. Gel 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 bana.
Lan gelsene bana be.
Gel gel af.
Anam Pamir'e gitti.
Oo.
Papire mi gitti?
Pamir iyi misin kardeşim?
Evet.
Pamir felç geçiyor.
O iyiyim iyiyim.
Pamir.
Biraz kulunç kırıyorum.
Oğlum ne diyorsun sen? <laughs> Birden sinirleniyor düşünsene.
<chuckles>
<laughs>
Ne diyorsun oğlum sen?
Evet şuraya girelim. Kübra'cığım.
Efendim canımcığım.
Kübra'cığım burayı açıyorum ben.
Açıyoruz bak burayı.
Aç aç. Çıkırt açtık.
Bana ilkokulda
Aa içeriden bir anahtar çıktı. Meyavu. Yukarıyı açacağız.
sihirbaz derlerdi bana ilkokulda, bilir misin?
Ne derlerdi?
Sihirbaz.
Serbaz mı?
Serbaz derlerdi bana.
Ya he he.
Görün.
Almanca serbaz.
<laughs>
<chuckles> Yok, başka bir dilde o serbaz.
Bizi niye beğenmiyorlar ammoğlu?
<chuckles> Ne bileyim emmoğlu.
<chuckles>
<chuckles>
Ha, örümcek olduğun için olabilir mi ammoğlu?
Çok iyi dedin emmoğlu.
Bak her an karşımıza çıkacak her kanal, ona göre oyna bak.
Uy.
Oy dur bir dakika, dur bir dakika.
Uy, ula örümcek adam oldu la örümcek.
Dur bir dakika, şu tipine bakacağım senin.
Ha, a, a, ha.
Pamir bu ne hal? Pamir dur bak, dur bir dakika, dur dur.
Ha, ben sana İnanmadınız bana.
Oğlum bu ne?
İnanmadınız bana. Sihirbaz dedim o. Alayım mı biraz ya? Alayım mı ufak ısırık?
Yok yok, alma alma. Ben örümceklerle hoşlaşmıyorum pek.
Peki örümcekler senden hoşlaşıyor mu?
Benden uzak.
Yani böyle diyorsun ama. Hani sen hiç örümceklerin fikrini aldın mı? Dedin mi örümcek kardeş sen beni seviyor musun?
Vallahi kendi bilir.
Ha?
Sevmese daha mutlu olur.
Ha, dedim mi?
Pratik gitme, pratik orada pratik. Allah geliyor.
Pratik yok. Pratik bu yolun sonu hiç hayırlı bir yere çıkmıyor.
Pratik. Kaç, pratik geliyor peşimizde.
O, Duygu Hanım.
Yürü git.
<chuckles> Ya böyle bir ayıp yapılır mı ya?
<laughs>
Ya örümceğiz diye bu yapılır mı ya?
Allah! Ben çok fena tutuştum.
Allahu Allah. <chuckles> Yandan alsam olmuyor mu?
<laughs>
Şöyle yapayım o zaman.
Pamir. Aa!
<laughs> Tamam, bug'ını buldum.
Hıyarsın ya.
Dur bırakayım, tamam tamam. Hadi abi hadi. Emmoğlu bıraktım seni hadi.
Ayıp ben buradayım girme bir daha evime.
Ya küstük Kübra abla ya.
Ben de küstüm sana. Şimdi gidip mezarlıkta dua okuyacağım.
Kimin adına?
<laughs>
Ölmüşlerin adına.
Ölmüş Arizona örümceği için El Fatiha okuyorum.
Örümcek. O! Kardeşimiz.
Hancım yukarı.
İyi ki de öldüm pis örümcek.
Canım açacağım merak etme.
Defol.
Yani bu
Hop Duygu abla. Ah, nasıl ısıramadım? Gel buraya.
Duygu yukarıda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bakayım geliyor mu gelmiyor. Örümceğe fake attık arkadaşlar.
Ya örümceğe fake atılır mı ya? Öyle bir tabir olabilir mi ya?
Evet.
Örümcek çatıdaki delikten gir delikten.
Oh. Öyle bir yer var mı? Bizi yer.
Var bak şuradan girebiliyor.
Nereden tam olarak abi?
Ay! Anne!
Oh!
Abi.
<chuckles>
Gel buraya. <chuckles>
Bas bas gazı bas bas gazı bas. Heh.
A! A, nasıl ya?
<laughs> Gıdı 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 gıdı.
A, nasıl ya? Lan yapmayın.
<laughs>
Lan yapma.
Neyse kaçayım şimdi. Canlanıp beni yiyecek.
Oraya bir gelirsen var ya.
Allah bu işe duygu.
Allahu. Geliyorum.
Ödüm koptu be.
Pamir iyi misin?
İyiyim abi, bir secdeye yatacaktım korkudan ama.
Kaçalım mı arkadaşlar?
Kaçır, kaçır bizi ya.
Kapı açıksa kaç.
Bayağı noob
<laughs>
Hayır ya.
olduğu için.
Ya ama gitmeyin ya. Abi şu Ama 40 yılın başı bir arkadaşım olacak dedim.
Nasıl bir noob? Elleri havada.
Öyle oynuyorduk ne güzel.
Bak ajitasyon yapıyor şu anda gitmeyelim diye.
Ben
Ya gerçekten ama bir gelin bak. Bak bakın bana bir yüzüme, ben bir insanım, sizden biriyim. Gerçekten.
Arkadaşım şek, arkadaşım eş, arkadaşım örümcek.
Arkadaş şimşek. Arkadaş.
<laughs>
<chuckles>
Ya lütfen ama ya. Spreyi bırak mesela Duygu ablacığım. Niye sprey var elinde? Hani niye? Ben sana bir şey mi yapıyorum ya? Ben al tutup hani
Pamir bir de
Hani ben
Kanımızı içiyorsun, kanımızı.
Ya tamam.
siyah tüylü örümcek. Aa nereye girdi?
Tamam.
Anam.
Nereye gitti o be?
Ya sürpriz bak hop
<chuckles>
<laughs> Görüyorum seni.
yapıyor. Hop.
I see you.
Hayır.
Anam.
Ya bırak.
Şapkalı örümcek.
<laughs>
İlk kez görüyorum.
Ya bırak şu spreyi ya. Lütfen gel konuşalım. Evet.
Yani 5 saniyen var.
Ay!
A, o alırım o zaman birine.
Ay bırak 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 bırak. Hayır ya. Ay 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 Duygu kaç kaç.
Zehirle şunu çabuk.
<chuckles> Ne oldu?
Gel lan buraya.
Fıslat onu.
Ay kapıya sık kapıya, yanlış bana sıkma.
Fıslat.
Ah! Ah! <chuckles>
Kaçtım.
Kaç kaç kaç.
Ya of ya. Ya. Abi ya.
<laughs>
Hissettim yanlış sıkacağını var ya.
Komediydi. <chuckles> Komediydi ya.
Arkadaş. <laughs> Kıl payı kaçtık gerçekten. Duygu sıkamadı sıkacağım derken.
Artistlik yapıyorum bir de.
<laughs> Ay.
Ay güldüm valla.
Arkadaşlar geldik muhteşem bir oyunun daha sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ekip arkadaşlarım da hepsine çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.